Türkiye'de kanun hükmünde kararname olağanüstü hal döneminde çıkartılmıştı. Yani 15 Temmuz hain darbe girişiminden sonra darbeye ve darbecilere karşıyız, örgütlere karşıyız, eline silah alan, sopa alan herkese karşıyız. Kamu düzenini bozmak isteyen kim olursa olsun, ister silahsız, ister devletin imkanlarını kullanarak, demokrasi istismar ederek veya demokrasi kullanarak yapan kim olursa olsun karşıyız. Ama şahıslar bugünkü adalet sisteminde, bakın bugünkü diyorum, özellikle söylüyorum, iyileri tenzih ederim, savcılarımızı, hakimlerimizi, yargıçlarımızı tenzih ederim. Türkiye'de de Berlin'de hakimler olduğu gibi Türkiye'de hakimler vardır diyerek uygulamalarını vicdanına dayanarak yapan insanlara da saygı duyuyorum. Ama bugünkü adalet sisteminde kolay değil, siyasetin adalete müdahale ettiği ve siyaset kurumu, adalet, hukuk kurumu, siyaset kurumu tarafından boğdurulduğu bir yerde adaletin kaçtığı bir ortamda karar vermişler, beraat ettirmişler şahısları ve takipsiz kararları vermişler. Bu beraat edenler görevlerine dönmüyorlar. Bugünkü iktidar beraat-ı zimmet asıldır, beraat-ı zimmet asıldır. Yani Mecelle'nin ifadesiyle beraat edenler artık sade vatandaştır, temizdir, pürüpaktır demesine rağmen, kendileri böyle gelmelerine rağmen bugünkü yargı sisteminde beraat edenleri göreve döndürmüyorsunuz. Döndürün, döndürün bu insanları. Kanun hükmünde kararname demek, Ali Kıran baş kesen demek değildir. Takipsiz kalanlar göreve döndürmeli ve idari tasarrufla insanların işine o dönem içinde son verdiniz. Gelin bu idari tasarrufları yeniden gözden geçirin, yargıya intikal ettirin ki bu yargı da bağımsız olsun, objektif olsun ve tarafsız olsun.